Merhaba arkadaşlar, Guluzar Hobby kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda uzun ömürlü yoğurt nasıl mayalanır, bütün püf noktalarıyla birlikte sizlere anlatacağım arkadaşlar. Hep birlikte yoğurdumuzu yapacağız ve uzun ömürlü nasıl saklanacak, bunların hepsini videomda sizinle paylaşacağım. Bu videomda yoğurt mayalayacağız. Sütümü sütçüden aldım, organik. Sütümü güzelce kaynattım. Kaynadıktan sonra on dakikada savura savura pişirdim. Sonra da mayalama ısısı olan kırk beş dereceye geldi şu anda. Şu an kırk beş derece. Sütümüzün sıcaklığını ayarlamak için serçe parmağımızı sütün içerisine daldırıyoruz. yedi saniye sayıyoruz. yedi saniye parmağımız dayanabiliyorsa sütümüz mayalama derecesine gelmiş demektir. Sütümüz şu an mayalama derecesinde. Şimdi mayamızı hazırlayalım. Sütümüzü kenara alalım. Şimdi sütümüzü mayalamak için yoğurdumuzu hazırlayalım. dört litre sütüm var. dört litre süt için dört yemek kaşığı ev yapımı yoğurt kullanıyoruz. Susuz yerinden. Bu şekilde kaşıklarımızı doldurup dört yemek kaşığı ve şöyle dört çay kaşığı, her bir litre için bir çay kaşığı. dört çay kaşığı da toz şeker ilave ettik. Şimdi üzerine mayalayacağımız sütten biraz alıyoruz ve yoğurdumuza ekliyoruz. İçinde hiçbir tür kalmayacak şekilde tamamen çırpıyoruz. Yoğurdumun mayası burada aktive hale geldi şu anda. Karıştırma işlemim tamamlandı. Hiç pürüz kalmadı içerisinde. Yoğurdumun mayasını yavaş yavaş ilave ediyorum içerisine. Hem karıştırıyorum hem de yavaş yavaş ilave ediyorum. Sütümüz mayalanmaya hazır. Karıştırma işlemimiz de bu kadar. Artık istediğimiz kabın içerisinde bu yoğurdumuzu, e, istersek küçük bir kavanoza, istersek büyük bir kavanoza, isterseniz büyük bir tencereye, artık sütümüz yoğurt olmaya hazır. Şimdi yoğurdumuzu mayalamak istediğimiz kavanozlara dolduralım. Bu şekilde hazırladığımız yoğurtları böyle küçük kavanozlara bebekler için günlük yoğurt hazırlayabilirsiniz. Biz yoğurdumuzu fırının içerisine koyacağız. Üzerine örtü örtme sorunu olmayacak. Kalın örtersek yoğurdumuz ekşi oluyor. İnce örtersek yoğurdumuz tutmuyor. Böyle bir sorun yaşamayacağız. Fırınımızın içerisine koyacağız. Kapağını kapatacağız. Bu kavanozları bebekler için yapıyoruz. Küçük küçük. Şöyle dolduralım.
Ve kapağını sıkıca kapatıyoruz. Sütümüz hala sıcak olduğu için yoğurdumuz vakumlanacak. Bu sütü mesela bir hafta sonra bile açsanız çok taze olacak. Özellikle küçük bebekleri olanlar için bu şekilde mayalamak çok güzel. Yoğurdumuzu bu şekilde mayaladığımız zaman yoğurdumuz vakumlanıyor ve uzun ömürlü yoğurt haline geliyor. Yoğurtlarımızı bu şekilde mayaladığımız zaman on beş gün sonra açtığımızda bile daha yeni mayalamış gibi yoğurdumuz çok taze olacak. Uzun ömürlü yoğurt yapıyoruz arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kullanması çok daha pratik ve çok kolay. Ee, kavanozlarda, günlük kavanozlarda bu şekilde açıyorsunuz. iki günde ya da üç günde taze taze yoğurdunuzu tüketiyorsunuz. E, vakumlandığı için yoğurdumuzda ekşime, bayatlama herhangi bir şey olmuyor. Yoğurdumuz hep taze oluyor. Yoğurtlarınızı bu şekilde mutlaka deneyin arkadaşlar. Çok memnun kalacağınızdan eminim. Çünkü ben kendim sürekli bu şekilde yapıyorum. Kavanozlarınızın kapakları sıfır kapak olursa çok daha iyi olur. Ne zaman açarsanız açın, kavanozun kapağı vakumlu olduğu için de yoğurdunuzda bozulma olmayacak. Ama haftalık yaparsanız kullanılmış kapaklar kullanabilirsiniz. Ama bebekler için yapmak istiyorsanız mutlaka sıfır kapak kullanın. Konservelerde olduğu gibi kapakları böyle biraz hafiften içe doğru çekecek. Kapaklarımız tutmuş olacak. Kendiniz de kontrol edersiniz. Eğer kapaklar kabarmışsa ilk önce o yoğurttan yemeye başlayın. Konserve gibi içe doğru çekmişse onları daha sonra, daha geç açabilirsiniz. Evet, mayaladığımız yoğurtlarımızı bu şekilde fırınımızın içerisine düzgünce bırakıyoruz. Tam altı saat boyunca fırınımızın içerisinde kalacak. Kapağını kapatacağız ve hiçbir şekilde kapağını açmıyoruz. İsterseniz gece mayalayın, akşamdan sabaha kadar da bekleyebilir. Hiçbir sorun olmaz. Hiç üzerine örtü örtmüyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece kapağını kapatacağız fırınımızın. Bu şekilde. Ve yoğurdumuzu mayalamaya bıraktık şimdi. Yoğurtlarımızı yaptık arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi yoğurtlarımız mayalandı. Yoğurdumuzda sulanma herhangi bir şey kesinlikle olmuyor. Yoğurdumuz taş gibi tutuyor, onu da göstereceğim. Özellikle bebekler için Çocuklar için çok çok faydalı ev yoğurdu. Market sütlerinden asla yoğurt olmuyor arkadaşlar. Özellikle köylerden veya mahalle sütçümüzden aldığımız organik sütlerle yoğurt mayalamalıyız. Ama köyden aldığımız sütlerden çok güzel yoğurt oluyor. Kaynatma derecesine dikkat edersek hiçbir sorun yaşamazsınız. Kapağımız vakumlandığı için yoğurdumuz kesinlikle bayatlamıyor. İlk günkü tazeliğini koruyor sürekli. on beş gün tazeliğini koruduğunu garantisini verebilirim. Ben daha uzun sürede açtığımda hala tazeydi. Özellikle öğrenciler, çalışan bayanlar bu şekilde yaptıklarında gerçekten çok rahat edecekler. Ellerinin altında her zaman hazır yoğurt bulunacak. Hem de vakumlu, kesinlikle bakteri herhangi bir şey yok. Tertemiz açıyorsunuz, mis gibi tazecik yoğurt. Ama bebekler için mutlaka sıfır kapak kullanalım. Yoğurt hava alıp bozulmasın. Şöyle kavanozumuzu açalım. Ve ilk defa videonun karşısında açıyorum. Şöyle fıs diye havası çıktı. Evet, gördüğünüz gibi üzerinde bir gram su yok. Daha akşam mayaladım ben bu yoğurdu. Evet, yoğurdumuzun kıvamı gayet güzel. Gördüğünüz gibi. Kavanozun tamamını boşalttım. Doğal, organik ve uzun ömürlü. Aynı yöntemle şöyle süt videomda var. Kanalımda uzun ömürlü süt diye böyle bir e, videomda var. Bu sütümü de daha yeni e, sütü kaynatıyoruz. Sıcak sıcak kavanoza dolduruyoruz. Süt hala daha sıcak şu anda. Gördüğünüz gibi kapak içine çekmiş durumda. Ben bu kavanozumu altı ay sonra da açtığım zaman süt olarak tüketebilirim. Süt kesinlikle bozulmaz. Ne zaman süt isterseniz bebekler için de aynı şekilde bu şekilde sütünüzü muhafaza edebilirsiniz. Daha küçük kavanozlarda istediğiniz boyda kavanoza doldurabilirsiniz. Önemli olan kapağının bu şekilde tutmuş olması. Kapaklarınız eğer hasar görmemişse zaten bu şekilde olur. Bu şekilde oluyorsa sütlerinizden kesinlikle korkmayın. Sütünüzde, yoğurdunuzda eğer kapağınız böyle içe doğru çekmişse, şöyle göstereyim. Kesinlikle kapak sağlamdır. Sütünüz de bozulmaz. Yoğurdunuz da kesinlikle bozulmaz.
Ne zaman açarsanız açın sütünüz elinizin altında olacaktır. Yoğurdunuz da bu şekilde taze taze elinizin altında olacak. Kanalımı izleyip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çalışan bayanlar için bu yöntem gerçekten çok pratik. Süt olarak da yoğurt olarak da mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Afiyet olsun. Uzun ömürlü süt.